Bir şey söyleyeceğim. Bahçede bir tane kazı olmuş ve çok sihirli bir kutu çıkmış. Bence bu yalan. Müdürün odasında varmış. Bu yalan, hadi derse gidelim. Hayır hayır. Müdürün odasına bakalım. Uf, tamam. Aa, bak kardeşim işte demiştim, kutu burada. Açmayalım bence. Açalım. Yok açmayalım. Belki kötü bir şey olursa, başımıza bir şey gelirse. Bilmem. Bence belki güzel bir şey gelir. Hemen açalım. Aa! Ne oldu, ne oldu? Burası neresi? Şurada bir yol var. Hadi. Kardeşim ben sana kutuyu açmayalım demiştim.
Ben de çok merak etmiştim.
Burası hiç bizim okula benzemiyor.
Bence de.
Var, hadi gidelim kardeşim.
Tamam. Aa bak, sana karşım galiba burası tarihi eser bir yer.
Aa, burada birisi varmış. Biz neredeyiz?
Merhaba çocuklar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz neredeyiz?
Siz Ankara'dasınız.
Ya.
Siz nereden geliyorsunuz?
Antalya.
Çocuklar, burası Ankara.
Nasıl?
Çocuklar, burası Ankara'da bir işletme binası. İşte buyurun, bugünkü çıkan kitaba bakın. Üzerinde tarihte yazıyor. Ankara 1946 yazıyor.
2022 yılından geliyoruz ya. Burası nasıl bir yer? Kutu bize ne yaptı?
Ne? Kutu mu? Siz kutudan mı geliyorsunuz?
Evet.
Demek kutuyu açtınız. Kutu kolesterol ait çocuklar. Ben onun yüzünden 60 yıldır burada esirim. Ve siz de aynı esir hayatını yaşamamanız için kolesterolü bulmanız gerekiyor.
Hangi kolesterol? Kötü kolesterol mü?
Evet, kötü kolesterol. Kötü kolesterolü bulmanız için cadılı yoldan ve dikenli ormanlardan, zorlu parkurlardan geçmeniz gerekiyor. Aman çocuklar, dikkatli olun. Kötü kolesterolü bulamazsanız ve başarısız olursanız burada esir kalırsınız.
Kardeşim hatırlıyor musun bize? Okulda bunun hayat hikayesini anlatmışlardı.
Doğru. Benim gözümde canlanıyor.
Kolesterol hayatı boyunca bütün insanların kolesterolünü yükseltmek için gizli tarifler üretti ve onları kutusunda sakladı. Herkesin yüksek kolesterol olması için kötü kolesterole boyun eğmelerini sağladı.
Kolesterol böyleydi. Hadi artık şu kötü parkuru geçmemiz lazım.
<laughs>
Bak yine o kutu.
Sakın bir daha dokunma. Kolesterolü bulmamız lazım. Yoksa bir 60'ını
Buldunuz kolesterolü. Siz kimsiniz? A101'e kadar gidip yeni kutu bakmıştım.
Kutu gördük. Okulda kazıda bulmuşlar. Biz de elledik ve buraya düştük. Siz kimsiniz?
Siz hangi yıldan geliyorsunuz?
2022.
2022 mi? Sizde önümüzdeki haftanın sayısal sonuçları yok mu? At yarışı sonuçları var mı? Milli piyango sonuçları var mı?
Yok.
Ne var sizde?
Hiçbir şey. Biz bilmiyoruz. Bir kutuyu elledik. Başımıza gelmeyen bir şey kalmadı. Biz geri dönmek istiyoruz. Nasıl geri döneceğiz? Kolesterol Bey.
Demek öyle küçük hanım. Hay hay, bir de geri döneceksiniz. Neyle döneceksiniz? Uçan halıyla mı istersiniz? Trenle mi istersiniz? Şimendiferle mi istersiniz?
Ne olursa olsun lütfen bizi geri gönderin.
<laughs> Hayal bu. Ben gidiyorum. Kutularımı sayacağım. Dönemeyeceksiniz. <laughs>
Hayır, hayır, hayır.
Ve onlar artık yanlışları düşünüyorlardı.
Kutuyu açmasaydık annem bize
Kızım yağlı cipsleri yeme diye uyardım. Ama yağlı cipsleri yatmadan önce yemeye devam ettiniz. Ve onlar size kötü kabus gördürmeye neden oldu. Çünkü yüksek kolesterol insan dengesini bozar ve size kabus gösterir.
döneceğiz. Döneceğiz. Hayır.
Yağlı cips yemeyin çocuklar. Yağlı cips! Yağlı cips! Çocuklar sayıklıyor mu ne? Allah Allah. Çocuklar sayıklıyor mu ya?
Yağlı cips, kolesterol yağlı cips.
Çocuklar? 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 Çocuklar sayıklıyor musunuz? Ay ne oldu size?
Kolesterol, yağlı cips.
Yağlı cips geri dönememe.
Babacığım ne cipsi ne kolesterol ne geri dönemez. Kutu mu? Çocuklar siz yine mi rüya gördünüz?
İçine girme.
Ben size yatmadan önce cips yemeyin dedim değil mi?
Evet.
Ah be çocuğum. Bak yağlı cips size kötü rüyalar gördürmeye sebep oldu. Hadi birer bardak su için ondan sonra yatın tamam mı tekrardan?
Tamam.
Geçmiş olsun babacığım.